Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle beraber Dünya Kupası'ndaki ikinci maçımızdayız. Biliyorsunuz üç haftalık bir ara vardı. Hastaydım, kusura bakmayın tekrardan. İngiltere Nijerya maçındayız. Dilerseniz maça geçelim. İlk maçı biliyorsunuz yenmiştik Portekiz'e karşı. Bugün Nijerya'ya karşı ikinci maçımızdayız İngiltere olarak. Biliyorsunuz hemen hemen her ay yapmak istiyordum. Mart'a kadar en azından Dünya Kupası'nı böyle farklı takımlarla, garantileyen takımlarla oynamak istiyorum demiştim sizlere. Mart'ta yine eşleşen takımlarla oynayacağız.
Last year's victor in the opening fixture was absolutely ideal in their path to the next already looks
Farklı farklı takımlarla analizlerimiz olacak. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Dilerseniz maçımıza geçelim. İngiltere Nijerya maçındayız. Kaptan Harry Kane ve arkadaşları sahaya çıkıyor.
themselves the best possible chance to go through. Past records state that a win on the opening day gives you an five percent chance or thereabouts.
Dünya Kupası'nda artık her şey hazır.
Just that. So they have every
Dilerseniz maça geçelim. Harry Kane'le maç başlıyor. İki takıma da başarılar.
Well, Manchester clearly one of the genuine footballing hubs in England.
Maguire. John Stones bir kez daha Harry Maguire. Danny Rose yerden Ross Barkley bir kez daha ilk on birde.
Is the hallowed turf, which is
Batuhan Hoca'nın vazgeçilmezi.
England have taken three points from three so far.
John Stones yerden Arnold.
Six from six should do it. Good.
Jordan Henderson aradan Maddison.
Two wins from three usually does the trick.
O da girdi. Danny Rose bıraktı.
Defense is up, form looks good, and in a...
Sancho çekti Sancho. Sancho kaleci kurtardı.
Oh,
Jadon Sancho.
well, what can I say? Truly wonderful goalkeeping.
İyi geldi İngilizler. Arnold hemen kullandı. Orta, bir kafa dışarıda.
That's a half-decent Jordan Henderson did give it a fair old crack, and he'll be encouraged to step up again.
Jordan Henderson. Whitehouse kaleci, file bekçisi uzun bir top yolluyor. Her neye doğru, her ne. Westwood araya giremedi. Gandri, Gandri, Gandri topla beraber süratli. Gandri, Gandri, John Stones, Declan Rice, James Maddison, yerden Harry Kane.
Better of him this time, but I'm sure he'll go again. Well, you could see he was eager to get a shot away, but there was too much flesh and bone in his path.
Harry Kane'den pas Sancho, Sancho'dan Arnold. Arnold bakıyor, Arnold bir çalım, Arnold. Arnold vuruyor, kaleci Whitehouse.
Oh, what a wonderful stop!
Dakikalarımız sekizi gösteriyor.
For much more than that.
İngilizler iyi geldi.
He simply had to deal with.
Declan Rice kafayla. Maguire. Danny Rose hemen geriye Nick Pope bugün kalede.
Try something new.
Nick Pope'tan John Stones.
Stones.
Hemen geldi Arnold, bir kez daha John Stones.
Arnold.
Kendisi Manchester City'li. Harry Maguire de Manchester United'lı, iki Manchester'lı savunmayı koruyor. Declan Rice yerden. John Stones bekletmeden Arnold hemen aldı verdi.
England, the game fashion.
John Stones bir kez daha Declan Rice.
It's still early, but they're showing the better signs.
Maguire. O da katıldı hata.
No caution for him.
Danny Rose. Ross Barkley. Bir kez daha Harry Maguire.
Maguire.
John Stones'dan pas.
Stones.
Jordan Henderson.
Jordan Henderson.
Pas yapıyor İngilizler. Arnold.
Alexander Arnold.
Arnold. Orta alanda Declan Rice.
Rice.
Maguire. Maddison. Maguire. Danny Rose.
Rose. Still goalless.
Ross Barkley. John Stones.
Stones.
John Stones'tan pas Declan Rice.
Quarter of an hour played.
Declan Rice'dan Ross Barkley. Yeni bir fake. Harry Maguire yerden Danny Rose.
Rose.
Ross Barkley.
Barkley.
Jordan Henderson bir kez daha pas Sancho. Sancho vuruyor. Sürpriz bir şut Sancho.
Brilliant.
Out.
Just needed better contact.
Dakika on sekiz.
I think a little eagerness just got the better of him, and thinking about
Pas yapan bir ekip İngilizler. O pas kombinasyonunda da Sancho'nun şutuyla bitti. Out. yüzde seksen altıya yüzde on dört topa sahip olma. İngilizler bir hayli abarttı artık bu işi. Araya girmek istiyor Jordan Henderson. Baskı var. Yerden bir pas.
Battles to win it back.
Herne, Herne, Herne dönebilir. Maguire. Hemen aldı. İngiltere savunması. John Stones.
To emerge with the ball. That's a contest to keep an eye on.
Maguire. Danny Rose. Tek top Ross Barkley. Hemen yanında Maddison.
Maddison.
James Maddison. Arnold. Alexander Arnold. Bıraktı Sancho. Bir kez daha Arnold.
Alexander Arnold.
Arnold'dan pas Ross Barkley.
It's Barkley.
Declan Rice. John Stones. James Maddison. Danny Rose.
Played back in.
Maddison top kaybı.
Good defending, albeit from an unexpected source.
Grosside, Grove, Grano, Collard.
You have to admire commitment like that, because he could easily ignore that, just kind of walk around and let others do all the chasing.
Yerden bir bas. Harry Kane'in baskısı var. Tekrardan Collard.
But instead, he looks as if he relishes the chance to, uh, to dig in for his team here.
Danger. Gandry. Gandry. Gandry, Mike, Atwood, Herne, Herne döndü. Şut! Nick Pope.
Straight at the keeper.
Rahat bir top aldı Nick Pope.
That's just literally playing into his hands.
John Stones'dan bir kez daha Nick Pope. Nick Pope'dan rahat alana Ross Barkley. Ross Barkley'den uzun bir top. Alexander Arnold.
Arnold.
Arnold'dan geriye. Jordan Henderson. Sancho.
Sancho.
Arnold. Sancho bir kez daha geriye. John Stones. John Stones'tan Ross Barkley tek top. Danny Rose.
Rose.
Havadan bir şey denedi Danny Rose. Maddison aa, dokunamadı Maddison. Whitehouse.
That'll go the keeper.
Hemen araya girdi. Whitehouse iyi yere. Danger.
Hoists it forward.
Gandry.
Atwood. Hearn. Harry Maguire topla beraber dribbling halinde. Maguire kendi çıktı. Bıraktı pasını. Maddison. Harry Kane.
Kane.
Harry Kane. Pasını verdi, yerde kaldı. Danny Rose. İyi geldi Danny Rose. Orta. Orta çok kötü.
That's too far for him.
Ve bir de sarı kart Nijeryalı futbolcuya.
Well, the referee's drawn and has booked him for the original offence.
Granol. Whitehouse kale vuruşunu paslaşarak kullandı. Colored. Granol. Baskı var bir kez daha Colored. Bir kez daha Granol. Tek toplar. Uzun bir pas. Grosstates. James tekrardan Grosstates. Uzun bir pas Herney'e doğru. Maguire rahat. Danny Rose. Bir kez daha Harry Maguire. Danny Rose. Declan Rice. John Stones. Arnold.
So who can spark this game into life?
Anderson. Arnold. Kısa paslarla geliyor. Arnold.
Looking crossfield.
Ross Barkley açtı bir anda oyunu. Ross Barkley'den tek top. Danny Rose yerden.
Into the middle.
James Maddison. Maddison bıraktı Danny Rose'a. Danny Rose aldı baktı.
First run from the defender.
Geriye doğru. Anderson.
Yes.
Anderson bıraktı Ross Barkley. Bir kez daha Danny Rose.
Over to the left.
Orta şansı. Danny Rose orta. Sancho vuramadı. Döndü top. Jordan Henderson. Danny Rose.
Played back in.
Tek toplar. Ross Barkley açtı oyunu. Arnold bıraktı.
Alexander Arnold.
Sancho. Arnold çekti. Arnold vuruyor Whitehouse.
Broken loose.
İngilizlerin en çok yaklaştığı gol pozisyonu. Maguire çıkartmadı yarı sahadan.
And it's Rose.
İngilizler Ross Barkley.
Stoke.
John Stones. Sancho bir kez daha John Stones.
Maddison.
James Maddison. Danny Rose. Danny Rose hemen bıraktı.
Barkley.
Ross Barkley bir orta.
One up.
Harry Kane'e doğru vuramadı Harry Kane. Colored.
Very necessary.
Tuttu topu Nijeryalılar. Colored ve ilk yarı bitiyor sıfır sıfır.
Time here.
Dünya Kupası'nda ikinci maç İngiltere sıfır, Nijerya sıfır.
At times, game by any means.
Gol bulamadı İngilizler.
Any strong opinions on the
yüzde yetmiş dörde yüzde yirmi altı gibi inanılmaz bir oran var. Sadece altı pas hatası yaptı İngilizler bu bölümde.
comfortable and enjoyable. We were going to see a goal, it, it should have come then. But the odds
İkinci yarıya Nijerya başlayacak. Her neyle ikinci yarı başlıyor.
close half, still where we started, nil-nil.
Colored. Biraz daha takımını ileri aldı Nijerya ekibi. Arnold.
That's clear cut.
Sert bir faul bu arada. İngilizlerden de bir taktiksel değişiklik. Biraz daha ileri gitmesini istiyor Gareth Southgate.
Gets a tickle off and needs to be very careful now. The referee would have told him to rein it in or, or suffer the consequences.
Hershaw. Shaw'dan pas. Colored. Colored aşağıda oynayabilirdi. Maddison orada iyi kapattılar orayı. Colored bir anda bana pas. Boşta kaldı. Aldı Gandri geriye doğru. Danjur.
He's got options in the box if he gets
Danjur. Danjur orta. Nick Pope.
Pope Claims it.
Nick Pope hemen kullandı. Uzun bir pas. Colored. Mike girdi araya.
On the breakaway.
Mike. Mike. Jordan Henderson. Kontratak şansı. Danny Rose. Ross Barkley. Harry Kane. Araya araya. Maddison alamadı.
Forward it goes.
Gandri'ye doğru bir pas. Jordan Henderson. Baskı devam ediyor Harry Kane. Maddison. Harry Kane geldi. Harry Kane. Harry Kane.
Back in.
Harry Kane.
Oh, he's
Harry Kane vuruyor. Gol de geliyor.
The skipper has made such an important difference to put them in the lead again, but they now to retreat and defend for the rest of this second half.
Harry Kane. bir sıfır önde İngilizler. Bir top kaybı Maddison.
To do that,
Harry Kane kendi götürdü. Harry Kane'in golü.
There was no reaching that.
İngiltere bir, Nijerya sıfır.
Keepers would have been that one out, never mind one. There was real venom in the strike.
Dakika elli iki.
Real composure from
Colored. Uzun bir pas gelebilir. Granov aşağıda Grosskreutz.
So we have our breakthrough.
Hemen kapattılar orayı Shaw.
He's just gone and reminded us yet again of what a threat he carries.
James'i karşılayan Danny Rose. Baskı devam ediyor. Atwood geriye doğru. Shaw tek top araya doğru. Mike. Mike tek top dışarıda. Atwood.
Oh, surely that deserved better. Well, there are a few pockets of space that are being exploited, and they need filling.
Nijerya'nın en net pozisyonu diyebiliriz. Takımını biraz daha geriye çekti. Bu bölümde İngilizler.
And it's played forward.
Alexander Arnold. Sancho. Sancho'dan şık bir pas. Danny Rose'un koşuluna. Danny Rose.
And it's Rose.
Topu da kontrol etti Danny Rose. Bir çalım attı Danny Rose. Danny Rose geliyor. Danny Rose'un ortası. Harry Kane'e gelmedi.
England making a fresh attempt to release someone in behind from to front, and this is something
Whitehouse. Danny Rose bugün çok çabalıyor ancak ortaların hiçbiri isabetli olmadı bugün. Ross Barkley. James Maddison. Harry Kane.
And here's Kane with the challenge.
Harry Kane bir top kaybı çıkamadı oradan Granov. Hemen aldı. Grosskreutz tek top.
It's exactly the start to this second half they would have hoped for.
James. İyi yere. Maguire.
They can build on that morale boost and confidence and finish the contest by really taking the game to
Declan Rice. Jordan Henderson. İyi yere Alexander Arnold. Arnold'dan aşağı tarafta Danny Rose.
Tries to play it
Hemen bıraktı. Bir pas daha denemesi. Bir top kaybı mı? Öyle de oldu. Shaw. Shaw geriye doğru Mike. Mike'dan tek top Atwood. Araya doğru mu atacak? Henderson kapattı orayı. Mike. Bir pas daha. Atwood vurabilir. Vurmadı. Gandri. Gandri. Çekti topu Gandri.
He gets past that.
Gandri. Gandri. Nick Pope. Şutlar bu bölümde artmaya başladı iki takım içinde.
Well, the run was really impressive.
Jordan Henderson'dan Arnold.
The finish was depressive and expectations were not met.
Arnold. Sancho. En geri John Stones bir top kaybı. O top kaybı kontratak olacak mı? Olmadı kontratak.
Ball.
Jordan Henderson. Arnold.
Sancho.
İngilizler rahat pas yapamamaya başladı bu bölümde. Sancho.
Beautifully done.
Sancho'dan Arnold.
Arnold zorlanınca geriye döndü. John Stones orada.
So far, Jim? Well, while the temptation to score is there, Peter, I think it would be ill-advised of them to try settle for
John Stones'tan pas. Danny Rose tek top Ross Barkley. Ross Barkley. Açtı oyunu Ross Barkley. Arnold.
Alexander-Arnold.
Arnold bıraktı Sancho. Bir pas daha Arnold. Arnold kendi açmak istedi ortayı. Oyunu durduruyor. Değişiklik zamanı. Sterling, Rashford ve Ben Chilwell aynı anda üç değişiklik birden.
Behind for a corner kick.
İngiltere'de yorulanların hepsi kenara geldi. Arnold sağda kaldı yorulanlardan.
So now we're going to get those changes we have been expecting.
Arnold'un ortası bu arada. İyi yere gelmedi Gandry. Rahat aldı. Sterling'in baskısı var. Declan Rice.
Forward tracking back like that, always appreciated by the crowd.
Kontratağı kesmeye çalışıyor İngilizler. Maguire.
I think it's great to see that kind of application and desire from defence.
Baskı devam ediyor. Araya doğru bir top gelir mi? Her, her, her. Vuramadı Nick Pope.
I think, you know, any good team really, the striker should be the first line of that defence, and, and he's delivering.
Harry Maguire. John Stones. Declan Rice. Harry Maguire. Ben Chilwell bir kez daha Maguire. Maguire'dan uzun bir pas.
With the crossfield ball.
Alexander Arnold. Arnold. İyi yere Declan Rice. Hemen baskı geldi. Jordan Henderson'dan bir kez daha Arnold. Bir kez daha Jordan Henderson.
Have made a great start to the second half.
İyi paslaşmalar.
It's one nil.
Sterling bıraktı. Rashford o da bıraktı. Ben Chilwell aldı. Ben Chilwell vurdu Whitehouse. İki güzel hareket izledik.
England are looking to get this one safe.
Gandry.
They want to reduce the risk.
Gandry. Arnold. Henderson. Oradan çıktı. İngilizler Declan Rice yerden. Rashford.
And here's
Harry Kane. Havadan açmak istedi, açtı da. Ben Chilwell'a. Ben Chilwell bıraktı. Ross Barkley.
Barkley.
Ross Barkley baskı var ona. Ross Barkley hemen geriye. Jordan Henderson. En geriye John Stones. Harry Maguire. Declan Rice. John Stones yerden. Arnold tek top. Sterling.
Jordan Henderson.
Pas yapıyor İngilizler. Declan Rice.
Rice.
Yerden Rashford. Ben Chilwell. Rashford. Rashford Whitehouse. Yine iki güzel hareket izledik.
Two. Rashford has
Neler oluyor neler? İngiltere Nijerya.
for him the impossible.
bir sıfır önde İngiltere. Pozisyonlar devam ediyor. Arnold. İyi orta gelir mi geldi de Harry Kane'e. Harry Kane!
Taken goal.
iki sıfır oldu.
And two!
iki sıfır oldu. Harry Kane attı golü.
Looking safe.
Harry Kane. Whitehouse'un yapabileceği hiçbir şey yok.
Now for a hat-trick.
Harry Kane attı bu golü.
İngiltere iki, Nijerya sıfır.
Themselves a two-goal.
Son sekiz dakika belki de maçın skorunu belirleyen gol geldi diyebiliriz. James. Bu arada Ross Barkley bir gol daha istiyorum diyor adeta.
Loses his balance.
Ross Barkley attı pası Rashford'a.
Creates an outlet.
Rashford kendi gidiyor.
He's got away.
Rashford. Rashford. Rashford bıraktı. Harry Kane! Hat-trick geldi. üç sıfır. Harry Kane.
Surely that's
Bu adam çok farklı.
I can give the keeper a little sympathy here because
Rashford ceza sahasına girdi. Pasını bıraktı. Harry Kane için bomboş.
still, still a fine finish from a tight spot.
İngiltere üç, Nijerya sıfır.
Who helps himself to another hat-trick.
Kalıt yerden.
Three without reply. This is becoming a stroll.
Baskımız devam ediyor.
No doubt as to who has the momentum here now.
James araya doğru bir top gelebilir mi? Gelmedi. James, Mike.
The ball's come loose.
Jordan Henderson oradaydı. Baskı devam ediyor. Jordan Henderson bu arada hakem faulü tespit etti. Mike'a yapılan bir faul. İşte burada Jordan Henderson'la Mike arasında. Top başında Shaw var. Shaw, Shaw orta geldi. Bir rövaşata denemesi olmadı. Sterling. Sterling yerden. Harry Kane. Harry Kane çekemedi oradan topu Harry Kane. Çıkamadı da orada.
Stood firm.
Baskı devam ediyor. Ben Chilwell çok rahat.
Maguire.
Harry Maguire. Yerden upuzun bir pas.
Maguire
Harry Kane orada.
himself into trouble there. Free kick.
Hemen kullanmak istiyor Rashford. Kullandı da. Arnold bir kez daha Marcus Rashford. Rashford. John Stones.
Added on will be minutes.
Henderson. Arnold tek top.
Back into the middle.
Sterling. Sterling. Rashford geldi. Bıraktı. Ben Chilwell bir kez daha Rashford aldı. Rashford vuruyor, Whitehouse. Yine iki güzel hareket.
To deal with it.
Yine Rashford'la Whitehouse karşılaştı. Artık son dakika. Korneri Rashford ben kullanmak istiyorum dedi. Marcus Rashford topu başında. Rashford. Rashford kullandı. Harry Kane vuramadı.
Complication.
Rashford bir kontratak derken maç bitti.
Is
İngiltere üç, Nijerya sıfır.
of a no contest.
Maçın sonucu İngiltere kazandı.
Opponents in superior quality.
Harika bir maç oldu. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.